Sürekli dizi izleyen herkesin dikkatini çeken bir şey var. Benson'ın neredeyse her bölümde sinirli olması. Daha bölüm başlar başlamaz Mordecai ve Rigby yine bir şekilde işten kaytarmış ya da parkta saçma sapan bir olay çıkmış oluyor. Ve tahmin edin ne oluyor? Benson bağırıyor, çağırıyor, şeker makinesi gibi yüzü kıpkırmızı oluyor ve patlamaya hazır bir bomba gibi etrafına öfke saçıyor. Peki Benson neden hep sinirli? Neden bu kadar tahammülsüz görünüyor? Aslında bu sorunun cevabı hem onun kişiliğinde hem de geçmişinde hem de dizinin mizahi yapısında gizli. Öncelikle Benson'ın park müdürü olduğunu hatırlamamız lazım. Parkın düzeninden, temizliğinden, bakımından ve çalışanların verimliliğinden sorumlu olan kişi Benson. Yani parkta herhangi bir sorun çıktığında faturayı ödeyecek kişi hep o. Mordecai ve Rigby'nin işleri sürekli aksatması, işleri yarım bırakması, hatta çoğu zaman hiç başlamaması Benson'ın sinirlenmesi için başlı başına bir sebep. Çünkü Benson işini düzgün yapmaya çalışıyor ama elinin altında iki tane çalışan var ki onların tek düşündüğü şey eğlenmek, kaytarmak ve sorumluluktan kaçmak. Bu ikili yüzünden Benson her gün patron Millard'a hesap vermek zorunda kalıyor. Düşünsene, sen ciddi ciddi işini yapmaya çalışıyorsun ama çalışanların yüzünden sürekli sorun çıkıyor. Bir noktadan sonra sabrın tabii ki de tükenir. Benson'ın siniri işte burada başlıyor. Ama mesele sadece Mordecai ve Rigby değil. Benson aslında düzeni, disiplin ve kuralları seven biri. Hayatında her şeyin belli bir plana göre olmasını istiyor. Park düzgün çalışsın, herkes görevini yapsın, sorun çıkmasın. Ama çevresindeki karakterlere baktığımızda bunun tam tersini görüyoruz. Pops aşırı saf ve gerçeklikle çok ilgisi olmayan birisi. Kas adam sürekli şaka yapıyor, işten kaytarmak için bahaneler buluyor. Chuck Beşlik Hayalet zaten kas adamın gölgesinde pek bir iş yaptığı da yok. Skips biraz daha sorumlu görünse de olaylara müdahale eden bir akıl hocası rolünde. Yani Benson yükünü hafifletmiyor. Sonuçta her şeyin düzgün gitmesi için uğraşan tek kişi yine Benson oluyor. Bu yüzden onun siniri aslında bir bakıma çaresizliğin dışa vurumudur. İşin bir de geçmiş boyutu var. Think Positive bölümde Benson'ın çocukluğundan kısa bir anıya tanık oluyoruz. Benson babasından tuz istiyor ve babası bunu bağırarak söylemesini istiyor. Benson daha o yaşta öfkesini kontrol edememeye başlıyor ve patlıyor. Bu sahne bize çok önemli bir ipucu veriyor. Benson'ın sinirliliği sadece iş stresinden kaynaklanmıyor. Onun kişiliğine işlemiş bir özellik. Yani Benson çocukluğundan beri böyle. Bu da karakterin öfkesini çok daha ilginç hale getiriyor. Çünkü dizinin yazarları onun bu yönünü komediye dönüştürmeyi başarıyor. Burada bir parantez açmak lazım bu arada. Sürekli dizide her karakter üç bir özelliği temsil ediyor. Pops, masumiyeti ve saflığı, Rigby umursamazlığı, Mordecai kaytarmayı, Skips bilgeliği temsil ediyor. Benson ise disiplinin ve öfkenin vücut bulmuş hali. Eğer Benson sakin ve sabırlı biri olsaydı Mordecai ve Rigby'nin sorumsuzluğu bu kadar komik gelmezdi. Çünkü onların kaotik davranışını vurgulayan şey Benson'ın patlamaları. Seyirciyi güldüren nokta da tam da burası. Benson'ın öfkesi aslında dizinin komedisinde temel taşlarından biri. Tabii Benson sadece sinirli diye damgalamak yanlış olur. Çünkü bazı bölümlerde onun daha kırılgan, daha insani taraflarını da görüyoruz. Mesela iş dışında yalnız hissettiği sahneler var. Arkadaşlarıyla uyum sağlamaya çalıştığında ya da birileriyle yakınlaşmaya çalıştığında aslında duygusal yönü ortaya çıkıyor. Benson öyle her zaman öfkeden ibaret değil. Sorumluluklarına olan bağlılığı onu sürekli gergin gösteriyor. Onun öfkesi aslında kendi yalnızlığının ve yükünün bir sonucu. Bir de Benson'ın diğer karakterlerle ilişkisine bakalım. Mordecai ve Rigby onun en büyük baş ağrısı.
Onları ne kadar azarlasa da işten çıkarmak yerine bir şekilde hep onlarla uğraşmaya devam ediyor. Bu da aslında Benson'ın sabırlı tarafını gösteriyor. Çünkü bir noktada onları parkta tutmaya devam ediyor. Skips'e gelince ona karşı çok daha saygılı bir tavrı var. Çünkü Skips bilgeliğiyle çoğu sorunu çözen bir karakter ve Benson da bunun farkında. Pops'a karşı ise biraz daha yumuşak. Çünkü Pops'ın saflığı, kötü niyeti görünmüyor. Onu daha çok korumak istiyor. Chuck Beşlik ve Kas Adam'a gelince Benson'ın sinirini en çok test eden ikili bunlar. Kas Adam'ın şakaları ve işten kaytarmaları Benson'ı çıldırtıyor. Yani Benson'ın siniri karakterden karaktere farklı yansıyor. Ama temelinde her zaman aynı. Disiplin isteği karşısında kaos görmek. Şimdi işin felsefi tarafına da değinelim. Benson aslında Regular Show'un kaotik evreninde bir denge unsuru. O düzeni temsil ediyor. Eğer dizide Benson olmasaydı her şey sadece saçma olaylardan ibaret olurdu. Seyircinin gözünde bu olaylar etkisini kaybederdi. Ama Benson'ın öfkesi seyirciye bir ölçü sunuyor. Mordecai ve Rigby'nin sorumsuzluğu Benson'ın bağırışlarıyla daha da belirginleşiyor. Yani Benson'ın siniri sadece bir karakter özelliği değil, aynı zamanda dizinin anlatısının temel mekanizması. Özetle Benson'ın sinirli olmasının iki büyük sebebi var. Birincisi park müdürü olarak taşıdığı büyük sorumluluklar ve etrafındaki çalışanlar. İkincisi ise çocukluğundan beri gelen kişiliğine işlemiş öfke. Ama bu öfke sadece Benson'ın değil, sürekli dizinin de komedi unsuru. Onun siniri olmadan dizi bu kadar eğlenceli olmazdı. Benson hep sinirli çünkü öyle olmak zorunda. Hem kendi yapısı hem de dizinin dengesi bunu gerektiriyor.